Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arabaya antifriz koymaya gideceğim. Genleşme kabını değiştirdim. Ondan sonra radyatör üst hortum, alt hortum değişti. Bir de ufak tefek şeyler yapıldı. Zaten bir önceki videoda merak edenler izleyebilir. Paylaştım. Şu anda da yaklaşık olarak 100 kilometre yaptım. Bir gün geçti aradan. Herhangi bir şekilde kaçak falan yok. Su aynı koyduğum yerde. O yüzden pas falan olmasın diye arabaya 2 litre organik antifriz, yani kırmızı antifriz koyacağız. Geri kalanına da normal içme suyu 5 litrelik bidon var. O şekilde koyacağız. Arabayı da bu arada yeni yıkadım. Araba şu anda yılan paket. Böyle. Bakalım. Şimdi sanayide görüşürüz. Şimdi geldim. Araba 90 derecede. Şimdi suyu boşaltacağız. Ondan sonra 2 litre kırmızı organik antifriz koyacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Şu anda Kadir ustamız işlemlere başladı.
Başladık. Suyunu salacağız. En kolay yer buradan açmak.
Evet.
Şimdi arabayı çalıştıracağız. Buradan suyunu boşaltacağız.
Evet.
Arkadaşlar şimdi organik 2 litre antifriz koyacağız.
Hı hı.
Antifrizi açalım. Rengini de göstereyim.
Hı hı. Şöyle markasını da merak edenler belki vardır.
Markasını da merak edenlere şöyle kapağın içine rengini şöyle koyalım.
Şöyle göstereyim. Tamam. Kırmızı organik antifriz.
Kırmızı renk.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar arabamıza 2 litre antifriz koyduk mu yeter. Doğu illerinde Erzurum, işte Erzurum'u geçtikten sonra doğu illerinde 4 litre antifriz koymamız gerekiyor.
Hı hı.
Fakat kesinlikle tamamını antifriz koymuyoruz. Yoğunluk oluyor. Yani yarısı su yarısı antifriz olacak. Bir de saf su koymuyoruz. Saf suda mineral yok. Kendine mineral arıyor su. Nereden yiyor su? Kendine mineral nereden buluyor? Alüminyumdan, dökümden yiyor. Yani motorun parçalarını yiyor. Antifrizi 12 ay koyuyoruz. Antifriz olmazsa olmaz bir şey. Kışın suyun donmamasını önlüyor. Yazın ise suyun kaynama derecesini yükseltiyor. Suyun kaynama derecesi 100 ise antifriz konulan arabada 103 derece oluyor.
Hı hı. Aynı zamanda da bu sulardan da koymuyoruz. Direkt çeşme suyundan koymamız gerekiyormuş.
Koymuyoruz. Bunu içiyoruz. Çeşme suyu.
Evet.
Çeşme suyu koyuyoruz. Buradan çeşme suyu. Kesinlikle hazır su koymayın. Hazır suyu kendiniz için arkadaşlar.
Şimdi üst hortumu söktük. Arabayı çalıştıracağım. Arabayı çalıştırdığım zaman oradaki su boşalacak. Ondan sonra iyice boşaldıktan sonra antifriz koyacağız.
Evet, organik antifrizimizi koyduk. Su çekti, fan açtı.
Yaklaşık bu değil.
Fan gözükmüyor.
Hemen ışığı açıyorum.
Tamam.
Fan açtı. Fan sola doğru dönecek. Aklında olsun.
Tamam.
Olur ya, kablo ters takarlarsa sağa döner. Sola dönecek.
Hı hı.
Önden çekecek. Sola doğru dönecek pervane.
Buraya doğru üfleyecek. Evet.
Evet, motora doğru üfleyecek. Soğutmayı sağlayacak. Şu an işlemi tamamladık.
Hı hı.
Hayırlı uğurlu olsun Ercüment.
2 litre organik antifrizi koyduktan sonra, yani tüm bu işlemlerden sonra yaklaşık olarak bir 20 kilometre yaptım. Eve geldim. Şu anda her şey yolunda, herhangi bir yerinde kaçak falan yok. Şöyle şu boruyu göstereyim. Bu boruda herhangi bir şekilde akıtma yok. Üst boruda da herhangi bir şekilde akıtma falan yok. Ondan sonra alt boru da gözüküyor. O alt boruda da herhangi bir şekilde akıtma falan yok. Geçenlerde sorun olduğunda hem bu borudan akıtıyordu, şu üst borudan akıtıyordu, hem altındaki borudan akıtıyordu. Hem aynı zamanda radyatörün şu böyle orta plastik tarafından akıtıyordu antifriz koyduğum zaman. Şu an herhangi bir şekilde kaçırma falan yok. Hatta bayağı bir bekledim. Fan açtı, klimayı açtım. Kaloriferi açtım. Fan açtı, bayağı bekledim. Dükkanda da bayağı bir bekledik. Herhangi bir yerinde şu anda bir kaçak falan yok. Zaten ana bileşenler değişti. Bu hortum değişti. En çok kaçak olan yerler zaten bu hortum. Ondan sonra bu üst hortum, alt hortum, bir de antifriz delerse radyatör deliyor. Onun haricinde motor bloğuna veya diğer dolaşan yerlerinde zaten bir sıkıntı falan olmuyor. Eğer çok fazla antifriz koymazsınız veya merdiven altı antifriz falan koymazsınız veya böyle başka ekstrem böyle bir şey olmazsa oralarda başka bir sıkıntı olmuyor. Antifriz koyarken mutlaka organik antifriz olmasına dikkat edin ve TSE'nin onayladığı öyle merdiven altı veya uygun veya ucuz antifrizlerden kullanmayın. Onlar kesinlikle zarar veriyor. Ben daha önce bu arabaya yeşil antifriz koyduğum için belki de bu boruları falan yeşil antifriz böyle yaptı, bu hale getirdi. Bilmiyorum, belki de kırmızı organik antifriz koysaydım bu şekilde olmazdı. Ama hiçbir şekilde ellemeseydim, öyle paslı pis, öyle eski halinde kalsaydı hiçbir sorun olmayacağına eminim. İçim rahat etmedi. Temizleyeyim dedim, yenileyim dedim. Bir ton dünyanın masrafı çıktı. Radyatör değişti, üst hortum değişti, alt hortum değişti, şu boru değişti, genleşme kabını değiştirdim. Ama şu anda tam istediğim gibi oldu. Motoru kaputunu açtığı zaman tertemiz, genleşme kabı tertemiz. Antifriz gözüküyor. Şöyle kırmızı antifriz var. Yani olması gereken gibi oldu diyelim şu anda. Radyatör de yeni. Hortumları falan zaten gösterdim bir önceki videoda. Şu anda herhangi bir şekilde sorun sıkıntı yok. Eğer ilerleyen günlerde zaten bir sorun sıkıntı olursa ilerleyen videolarda bunları paylaşırım. Bu videoda böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şöyle motoru yakından göstereyim merak edenlere. Gerçi karanlıkta çok fazla belli olmuyor da. Bir de şöyle göstereyim. Kapanış yapalım.